Gittik. Burada bir Kanal İstanbul'dan bahsedeyim hemencik. Yani burada çok büyük oyun var Kanal İstanbul'da. Bu da Cumhuriyet Gazetesi'nden dikkatimi çeken bir haber. Bakın Kanal İstanbul'u gündemimizde yok diyor Murat Kurum. Hatta efsane sözü İstanbul'un gündeminde olmayan bizim gündemimizde olmayacaktır diyor. Ama çok enteresandır. Ulaştırma Bakanlığı'nın 2024-2028 yatırım planı çıktı. Stratejik plan diyorlar buna Ulaştırma Bakanlığı'nın. Kanal İstanbul'a yer vermişler. Ulaştırma Bakanı. Bir taraftan Murat Kurum İstanbul'un gündeminde yok diyor. Diğer taraftan Ulaştırma Bakanlığı 2024-28 stratejik planında Kanal İstanbul'a yer veriyor. Diyor ki şu anda zaten %20'si tamamlanmış. 2027'de %30, 2028'de %45'i tamamlanacakmış. Stratejik plana göre. Yani gündemde yoksa olmaması gerekir ama Ulaştırma Bakanı gündeminde var bu. Veya bakanlığının gündeminde var. Ve 2028'e kadar bu şeyin Kanal İstanbul'un %45'inin tamamlanması bekleniyor. Yani risk bölümü de varmış. İşte iptal edilen planlar, özel sektörün buraya bu kadar büyük para yatıramayacağı, devletin bu kadar büyük yükün altından kalkamayacağı ve tabii ki mahkeme kararları da risk bölümünde teşkil ediyormuş. Bitip bitmeyeceği, tamamlanıp tamamlanmayacağı belirsizmiş. Risk bölümünde de bunlar varmış. Şimdi size soruyorum. Lütfen beni iyi dinleyin. Hani yoktu demiş İstanbul, hani yoktu yalan İstanbul yaptınız yetkililer demiş. İlkay Girengir bu mesajı göndermiş bize. Şimdi bir soru soracağım size. Soru şu. Diyelim ki Murat Kurum seçildi. Murat Kurum da diyor ki İstanbullu'nun gündeminde yok. Yok. Evet. Şu anda zaten konuşmuyor. Hiçbir soruya da cevap vermiyor ama bu soruya cevap vermek zorunda. Senin gündeminde değil de Ulaştırma Bakanlığı gündeminde var. Nasıl aşacaksın sen bunu? Soruyu soruyorum. Erdoğan derse ki arkadaş Kanal İstanbul'u ben istiyorum. Çılgın projem ve bu projenin tekrar bitirilmesini istiyorum veya gündeme gelmesini istiyorum. Ya da Ulaştırma Bakanlığı işte bu şekilde bunu gündemine almış. Ne diyeceksiniz siz Murat Kurum? Hala İstanbul'un gündeminde yok mu diyeceksiniz seçilirseniz eğer? Yoksa direnecek misiniz Erdoğan'a Kanal İstanbul için? Yok. Yalan söylüyor gözümüzün içine baka baka Murat Kurum. Şu an için gündeminde yok. Seçildikten sonra gündeminde olacak. Çünkü Erdoğan istiyor. Çılgın projem dedi. Çılgın projeyi Erdoğan çöpe attırır mı? He? Attırmaz. O yüzden kimse kimseyi kandırmasın. Murat Bey siz de bizi kandırmayın. Biliyoruz ki bu bir taktik. Seçimde Kanal İstanbul'u ağzınıza almamak ve almayarak sanki insanların unuttuğunu veya yapmayacağını düşünüyorsunuz. Veya ben Kanal İstanbul'u ağzıma almayarak İstanbulluları kandırabilirim. Seçimde sandıkta bana oy verebilirler diye düşünüyorsunuz. Ama biliyoruz ki eğer seçilirseniz, umarım seçilemezsiniz ve seçilemeyeceksiniz diye de düşünüyorum.
Ve seçildiğiniz takdirde eğer Erdoğan bunu tekrar gündeme getirecek. Siz de zaten bunu uygulayacak kişisiniz. Kurum hiçbir şey diyemezdim. Paşa paşa uygulayacak tabii ki. Aha, paşa paşa uygulayacak. Altında imzaları var be. İmzaları var. 2018, 2023 Kanal İstanbul'un gündeme geldiği zamanlar hepsinin altında Murat Kurum'un imzası var. Evet. Bu şekilde Kanal İstanbul'da geçelim. Umarım Murat Kurum gibi insanlar kazanamazlar. Çünkü vebal taşıyan insanlar bunlar. O yüzden önemli. Çünkü bunlar beceriksiz insanlar. Liyakat sahibi insanlar değil. Belki de bu durumdan dolayı dengesi bozuldu Murat Bey'in. Ya geçen gün bir tweet atmış. Seçim tarihini şaşırmış. 31 Nisan'da görüşmek üzere diyor ya. Onu kaldırdılar ondan sonra tweet'i. X'te yazılmış. Yani var mı böyle bir şey ya? Ya 31 Nisan'da görüşürüz. Ya birisi gerçekten Murat Bey'e seçim tarihini... Bu artık şey değil. Yani işte dili sürçtü. Hayır abi, bir yaparsın iki yaparsın. Devamlı yapıyorsun yani. Kapasite bu. Bence Murat Bey'in kapasitesi bu. Bunun fazlası yok diye düşünüyorum ve artık bu hatalar her zaman olabilecek hatalar. Bir de bu insanlara biz Çevre Bakanlığı'nı vermişiz. Bu insanlara biz bir de İstanbul'u teslim edeceğiz. Ha, vallahi iyi iş. Ege demiş ki, ne demiş bir bakayım. Metal yorgunluğu adı altında görevden affı talep edilir. Murat Kurum karşı çıkarsa, aynen tabii ki aynen metal yorgunluğu denir ve görevden çok güzel bir şekilde geçmişi hatırlattı bize. Ha? Ne dedin? Affı ise bir de evet yani onu istiyorlar ya vallahi affımı istedim. <laughs> İstifa ederken bile bir kültür var adamlarda. <laughs> Nedir o kültür? Erdoğan'la aman laf söylemeyelim. Erdoğan'ı Sayın Cumhurbaşkanımızı aman yıpratmayalım. Al. Aynen aynen algı. Hepsinde bir algı oyunu var, doğru söylüyorsun.